Değerli arkadaşlar, bakın TOKİ'nin girdiği yerde muhabbet yoktur. Sokaklarda çocuklar top koşturmaz TOKİ'nin girdiği yerlerde. Evlerde o bilgisayarların başında kala kalırlar. Yaşlılarımızı mahallelerde göremezsiniz. Sokakta bir tane insan göremezsiniz. TOKİ'nin evlerinde ne girer biliyor musunuz? Psikiyatrist girer, psikologlar girer, insanlar bunalıma girerler çünkü. Çok katlı o korkunç şehirleşmelerle karşı karşıya bıraktınız. Ya yaşanılabilir bir kentsel dönüşüme ihtiyaç var. Ya tarihi hafızayı yok ediyorsunuz. Ya ben Diyarbakır vekiliyim arkadaşlar. Allah'ını severseniz bu mudur kentsel dönüşüm ya? Diyarbakır'ın hatırasına, hafızasına ihanettir bu. Beton evler yapıyorsunuz taş evlere yıkıp ve üzerine taş kaplama yapıyorsunuz. İnsanlar bu evlerde elli derecelik Diyarbakır sıcağında nasıl yaşayacak diye düşünmüyorsunuz. Diyarbakır'ın yoksulları bu mahallelerde yaşayamıyor.
Ya yaptığına bak yaptığına ya.
Bir soylulaşma çerçevesinde değişim yapıyorsunuz.
Ya yaptığına bak ya. Ortada.
O mahallelerde yoksullar yaşıyordu. Siz zenginleri yaşatmak için kentsel dönüşüm yapıyorsunuz ve orada tarihi yok ediyorsunuz. Oysa, oysa orada binlerce yıllık bir tarih var. Tarihe saygılı, insana saygılı, doğaya saygılı, hatıraya ve hafızaya saygılı bir kentsel dönüşüm yapmamız lazım. Bunu da Ankara'dan yapamazsınız Sayın Bakan. Ankara'dan veriyorsunuz ruhsatları. Yerelle işbirliği halinde yapmanız lazım. Yerel yönetimlerle işbirliği halinde yapmanız lazım. Ama yerel yönetim bırakmadınız.